Selam, bugün Papers, Please'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 19. günde kalmışız. Bakalım bakalım neler olacak. 11 Aralık 1982'deyiz. İhraç edilen ürünleri sınırlamışlar. Bakalım bakalım işe git diyelim. Evet. Bir memurumuz var. Bakalım. Yaşasın Arstotzka. Evet, merhabalar. Dün için teşekkür ederim. Dün ne yaptım hatırlamıyorum ama rica ederim. Eskisi gibi nişan alamıyorsun demek. Hadi bakalım. Evet. Alalım bakalım. Aa, suçları unutmayacağım bu sefer. Suçlara benzeyen var mı? Bir bakayım. Akrabalarını ziyaret edecek misin? Buna benziyor musun? Benzemiyorsun. 60 gün kalacak mısın? Evet. Şimdi. Bakalım bakalım. İlk olarak küç saçlısın. Tarih uyuşuyor mu? Evde de uyuşuyor. Her şey uyuşuyor. 2 aylık akraba ziyareti turistik sayılır mı? Uyuşuyormuş. Tamam. Eloise. Ben bir şeylere bakayım. Impor'da böyle bir yer varmış. Evet. Başka da zaten kiloda okey. Ha şu giriş iznine bakayım. Giriş izinleri neredeydi? Belgeler giriş izni. Okey. Sende bir sıkıntı yok gibi Eloise. Eloise. Şu fotoğrafa da bir bakayım. Uyuşuyor. Tamam, ben seni geçiriyorum. Onaylıyorum. Bana sıkıntı çıkarma lütfen. Evet. <gasps> Impor'dan giriş yasak. Doğru. Ben bir de mekana bakıyorum ya. Mekana bakıyorum. Tam imporları almıyoruz. Evet. Şimdi sen bunlardan biri değilsin. Geçiş amaçlı geldin. Kaç gün? 2 hafta. Tamam Nikolay. Tam benziyorsun. Tarihleri kontrol edeyim sonra yanmayayım. Şununla şu uyuşuyor. Başka 85 kilosun. Evet, 1.76'sındır. Obristan alıyoruz galiba. Obristan'da haritaya bakalım hemen. Lorndaz var mıydı Obristan'da? Varmış. Şimdi erkeksin. Transit geçiş iznine de bakalım. Vardı, doğruyuz diye hatırlıyorum. 2 kişi üst üste yanlış geçiremem herhalde ya. <laughs> Okey. Okey. Senin bir sıkıntın yok. Kodlar da uyuşuyor. Geç bakalım. Hadi görüşürüz. Sorun çıkartma bana. Az önceki gibi. Evet. Bakalım bakalım. İmporlu almıyoruz. İmporlu almıyoruz. İmporlu yok. Evrağını alayım. Seni Babanla çok seneler çalıştım. Senin bir şeyin eksik. Bir şeyin eksik kesin. Senin bir şeyin eksik. Kurallar. Vatandaşların kimliği olmalı. Kimliğin var. Pasaportun var. Tamam ya senin bir sıkıntın yok galiba. Ya bu kadar baba falan deyince benim bir... Rebecca Smith, Arstotzka'da böyle bir yer var mı? Hemen bakalım. Ha. Pasaport basan şehirler varmış. Ben sana hiç güvenmiyorum ya. O kadar akrabalığı öne sürdün. Kilon, boyun, tarihe bakalım. Ya ben seni hiç geçirmek istemiyorum ama. Aa, bir dakika, suçlu musun sen? Yok değilsin. Geç bakalım. Riske döndüğünde ailene ne olduğunu söyleyeceğim diyor. Hayır, hiçbir şey yokmuş. Çok şüpheli gelmişti bana. Evraklarını alayım. Şimdi aha impor. İmporlu geçirmiyoruz. Neredeydi? İmporlu. La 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 la. Dur. Ne dur. İşaretlemiştim. Sebep basıyorduk doğru. Git bakalım. Kusura bakma abi. İmporları alamıyoruz ya. Maalesef. Ben de çok isterdim imporlu almayı ama alamıyoruz maalesef. Evet, sıradaki gelsin. Evrağını alayım hemen hemen. Şimdi Arstotzkalısın. İsmin cismin okey. Kodun. Kodluk bir şey yok gerçi. İsmin doğru. Tipin. Dur, suçlu değilsin değil mi sen? Tamam. Çok suçlu geçirdim zamanında. O yüzden artık deri de uyuşuyor. Senin bir sıkıntın yok ki. Ama ben bir... Ya böyle bir yer vardı zaten. Ben seni geçiriyorum. Geç bakalım. Yaşasın Arstotzka. Evet. Sıradaki ne? Hatalı cinsiyet mi? <laughs> Evrağını alayım. Sen erkeksin değil mi? Aha, aha sen bu değilsin. Sen bu değilsin. Yıllar acımasız.
Ben seni geçirdim değil mi? Tamam. Tamam, sende bir sıkıntı yokmuş. Bir dakika, suçlu mu geçirdim? Yok, geçirmedim. Aa, hoş geldin. Hoş geldin. Açıklama bıyık mı? Bu ne? Deri uyuşuyor <laughs> açıklama bıyık. Şimdi ben seni geçirsem mi ya <laughs> falan. Bu sefer güzel güzel yapmışsın. Bayağı hoşuma gitti ya. Her şey uyuyor galiba. Ben seni bu sefer geçireceğim. Aha, aha kilo uyumuyor. Aha. Kilon farklı, hiç sorma. İşte mutfakta çok... Tüh, yemesem de sinirleniyor. Seni bir tarayalım abi. Hemen hemen. <laughs> Eyvah, sanırım bunu sevmeyeceksin. Ne çıkacak? Beni korkutuyorsun. Bir yerine bir şey mi koydun abi? Aha. Aha, yasaklı madde. Neredesin? Silah ve kaçak mal. Bu da ne? Ne? Uyuşturucu, burada ufak bir işe giriştim. Geçme izin ver. <laughs> Ben de sana bir şeyler vereyim. Ne vereceksin? 10 kredi. Geçmeme izin verirsen 10 kredi veririm gözaltı. Pekala, anladım. Uyuşturucu kötü. Çocuklara zararlı. Hakkını vererek çalışıyorsun. Tabii ki her zaman işimiz bu. Evraklarını alayım. Totskalıs'ın Paradisna diye bir yer olması gerekiyor. Bakalım. Varmış. Şimdi boyun, kilon. Sen kadınsın değil mi? Eminiz. Az önce cinsiyetten sıkıntıya düştüm de. Doğum tarihin uyuşuyor mu? Uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Sen okeysin ya. Aha, sen suçlu musun? Yok, değilsin. Ben şimdi boy okey, kilo okey. Ben seni geçirmek istiyorum. Geç. Sıkıntı çıkmasın. Bana sıkıntı çıkartmayın lütfen. Paradizna var. Paradizna var. Aa. Oversome. Yani biraz daha az belge verseydin keşke, çok oldu bu. Bu ne? Yani iki ismim var. Parmak izi. Abla ver şunu. Hızlı. Hızlı ol. Parmak izini alayım. Evet. Deri uyuşuyor. Senin verin niye uyuşuyor ya? Verin niye uyuşuyor? Araştırmacısın. 12 hafta çalışma. 3 ay çalışma. Ha, 12 hafta 3 ay zaten. Şimdi tarih zamanı.
Her şeyde uyuşuyor ya. Senin 54 kilosun, 1.72'sin. Şu şeyleri de kontrol edip hazır etmişken. Skal Obristan. Skal var. Bir de belgelere. Giriş izni. Tamam. Çalışma izni. Tamam. Sen okeysin. Ben seni geçiriyorum. Onay veriyorum. Al al al. Hepsini al. Sorun çıkartma. Aa, sen suçlu muydun? Değildin. Sen buna benzemiyorsun. E uyuştu. Aa. Oğlun içe götürmen için sana bir resim çizmiş. 15 var. Kabin geliştirmeyeceğim. Isınalım biraz. Fakirlikten ölmeyelim de. Aralık 12. 1982. Impor yatırımları sona erdi. Yaptırımları. <laughs> Impor yaptırımları sona erdi. Bu kadar hızlı ne oldu? Aralık 12 1982. Evet. Oğlum. Oğlum tebrik ediyorum. Çok güzel resim yapmışsın. Yeni suçlar gelmiş. Bunları bir alayım da ben. Şurada dursunlar gizli gizli. Evet, sabahın köründe. Buranın kokusu mideni bulandırıyor. Gelmeseydin. Sana verdiğim plaket nerede? Neden duvara asmadın? 15 tane uyarı aldın. İşine odaklan. Yerine eski bir dostum gelecek. Geçmesine izin ver. Şae Piersovska. Yaşasın Arstotzka. Ben adamdan korkup plaketleri indirdim. Niye plaketi indirdim diye ceza yedim. Şuraya da oğlumuzun resmini koyalım. Evet, Şae. Şae Arstotzka. Şae. Sen Şae değilsin değil mi? Gezeceksin 4 hafta. Kısa saç kıvırcık. Tamam şimdi. Tarihlere bakarak başlayalım. İsim uyuşuyor. Belge. Belge uyuşuyor. Impor'da. Impor'da öyle bir yer yok galiba. Aynen.
Gözaltı daha iyi ya. Gözaltı aynen. Belgesini incelemekten <laughs> red sebebi yazmaktansa gözaltı. Ben sıradakini alayım bu arada. Çok meşgul etmeyelim lütfen. Aha. Merhaba. Merhaba Ezik. Antegria'dan suikastçı geliyor. Arstotzka'daki önemli bir ezik ajanını hedef alacak. Durdurulması lazım. Adı Kalet İstom. Unutma. Bir şey vardı, bir Kalet vardı. Tamam, unutmam. Bunu geri mi vereceğim? Ha. Kalet ve şey. Umarım unutmam. <laughs> Aç. Pudraya dokunma. Aa, çok selam veriyor. Ya, sen şey olsa da ya. Yok. Geçiş amaçlı ne kadar kalacaksın? Abicim gözlük kullanmıyorsun ben de. Ya ben geçirmek istemiyorum. Gözaltı. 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 Yaşasın. Gözaltı alınca biz <laughs> para kazanıyorduk diye hatırlıyorum. Bize bol bol para. Evet, sıradakini alayım. Kesinlikle para gözlerim. Ailemi geçindirmeye çalışıyorum sadece. Evet, sen şey misin ya da aha, yok değil misin? Sakal. Transit geçiş. 2 gün. 84, 160. Sim uyuyor, kod uyuyor. Şeye bakacaktım. Republia. Haritamıza basıyoruz. Republia burada. Evet. Böyle bir yer var. Gerçekten de var. Hazır buna bakmışken şeye bakayım ya. Şu belge. Giriş izni. Okey. Bu da okey. Şimdi sen nasıl bir sıkıntı çıkabilir? Bize nasıl bir sıkıntı çıkartabilirsin? Erkeksin bence. Şeylere bakayım, tarihlere. Ben seni geçiriyorum. Bana zorluk çıkarma. Bana zorluk çıkartma. Şer ve Kalet. Kalet'i geçirmiyoruz, Şer'i geçiriyoruz. Onu unutmayayım. Aha, basın. Detay veremem basın. Bir dakika. Basınla ilgili bir şey vardı.
Bay bay. Yani hiçbir değeri yok. <laughs> Faşist ilan edildik. İşimizi yapıyoruz diye faşist ilan edildik. Çok iyi. Evet, evren alayım. Seyahatinizin amacı kocamla yaşamaya geldin. Hemen belgeye bakayım. Giriş izni. Çok benzetemedim ama. <laughs> Sahtecilik. Gözaltı. Oh. Bir gözaltı daha. Yaşasın. <laughs> Ben insanları gözaltına alınca niye bu kadar seviniyorum? <laughs> Sıradaki. Hadi bakalım. Şa miydi adı? Adın Şay değildi değil mi? Adı neydi? Şimdi 14 gün. Sen buna pek benzemiyorsun ama bu da olabilirsin. Emin olamadım. Şimdi tarihlere bakalım hızlıca. Uyuşuyor. Impor'da Kayan. İsmin uyuşuyor. Boyun uyuşuyor. Boyuna bakayım hemen 2 saniye. Bu uyuşuyor. Impor'lu geçiriyorduk değil mi? Aynen geçiriyoruz artık impor'lu. Kayhan. Impor. Aha böyle bir yer yok. <gasps> Böyle bir yer yok. Nasıl yok? Aa varmış. K diye okudum bunu ya. Uf, 2 dakika sevinmiştim suçlu buldum diye. Suçlu değil. Aa, transit geçiş. Ya ben seni hiç geçirmek istemiyorum. Çok neyse ya. Geç ya. Geç geç. Hadi bay bay. Sorun çıkartma bana. Sıradaki. Evet. Adın ne? Adın ne? Adın çok önemli. Yok. Aradığım kişi. Karınla yaşamaya geldin Karet. Anne Gria'ya bakalım. İlk önce belgeyi kontrol edeyim bir. Tamam belgen oluyor. Harita. Neredesin? Anne Gria. Glorian. Var. Yırttın. Şimdi bakıyoruz. Bıyığın var. Kodlar uyuşmaktadır. Diğeri de uyuşuyor. Süresiz göç ettin. Bu sensin zaten. İsme de bakayım. Sen okeysin ya. 1.80 varsın. Tamam. Geç. Onaylıyorum. Bana sorun çıkartma. Bana sorun çıkartma. Evet. Merhabalar. Evren alayım. Adın transit geçiş. Bir şeyin eksik sanki.
Kimlik bilgini. Ha, tabii ki de. Zaten anında versen olmaz. Hemen belge kontrol. Giriş izni. Okey. Harita. Nereliydin? Anne Nigeryalısın sen de. Böyle bir yer var. Bunu kaldırıyoruz. Şimdi 2 günlük transit geçiş. Aynen öyle. 65 boyuna bakayım. Hemen tarihler hızlıca. Tipin de uyuşuyor. Adın. Adın ne? Gözlük. Kadınsın. Değil mi? Kadınsındır. Boy kilo. Suç da değilsin. Onaylıyorum ben seni ya. Geç, sorun çıkartma. Belgeni alayım. 14 gün. Giriş izni okey. Harita. Haykan Impor. Var böyle bir yer. Tamam şimdi. Kısa kıvırcık saçlısın. Kodları. Peter. Veri uyuşuyor tipin. Hemen tarihler. Aha uyuşmuyor. Reddediyorum. Bay bay. Günü böyle de bitirelim. Evet. Yarın geri gelin. Hadi bakalım. Oğlumuz hasta ve ilaca ihtiyacı varmış. Daha geçen ısıttık evi. Nasıl ilaca ihtiyacım var oğlum? Şimdi bütün parayı ısınmaya, oğlanın ilacına, yemeğe, kiraya harcadık zaten. 10 dolarımız kaldı. Oğlumuz hasta. İse yat diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümü de böyle noktalayalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.